Evet Mahmut abi gelebilirsin. Evet Mahmut bir efsane dalgıçımız bisiklete ters binerek geliyor. Evet. <laughs> Tüm ekstrem sporları var Mahmut abimizde. <laughs> Teşekkürler Mahmut abi. Ee, yani her sporu yaptığın belli. Bisiklete de tersten biniyorsun. Ee, gerçekten bu da herkesin yapacağı bir iş değil. Yani görüyorsunuz, evet. Elleri de bıraktı. <laughs> Evet. Tüm e, Mahmut abinin bahçesinden görüntüler. E, avlusundan görüntüler. Evet, şu anda Mahmut abi bir barfix çekecek tahminim. Salıncak şeylerini ayarladı. Evet. Spor yaptı. Yani bu o o maşallah. Avrasya Avrasya Maratonu'na Mahmut abi nasıl hazırlandı belli oldu. <laughs> Çok iyi. Avrasya Maratonu'nda e, vücudunu her türlü kullanıyor. Bacaklar da önemli biliyorsunuz. Evet. Çok iyi Mahmut abi maşallah. Evet.
Bir, de, bir tane daha bir hareket var ama kazak, kazak, kazak lazımdı.
Tamam. Çek yapabilirsin abi. Evet. Evet Mahmut abi izliyoruz. Sapanca Kırkpınar'dan herkese sevgiler, saygılar. Mahmut Pir abimizin e, yaptığı ekstrem sporları yapıyor şu anda, görüyorsunuz. Evet. Oo maşallah çok iyi. Çok iyi abi. Ay maşallah Mahmut abi. Evet. Evet, evet Mahmut abi.
Ersin'im be. O havluyu verebilir misin?
Vereyim, vereyim abi. Hemen veriyorum. Bir dakika. Hemen veriyorum. Bu arada e, yaş kaç Mahmut abi? Onu da herkes bilsin.
Onu söylemeyeyim. Gönül yaşı, gönül yaşım on sekiz.
E, tamam. O, heh. Tamam. Gönül yaşı on sekiz.
<laughs> Urfa'dayım şu anda, altmış üç.
Tamam. altmış üç tamam.
<laughs>
altmış üç. Evet. Yani arkadaşlar bu yaptığı sporu gerçekten herkesin yapacağı bir spor değil. Şöyle öyle söyleyeyim. Yani daha önce yapmadıysanız bu tarz hareketleri e, yapmanızı şahsen tavsiye etmem. Çünkü Mahmut abi bu işte e, tecrübeli olduğu için. Evet. Ay maşallah. Oo, <laughs> ay, ay maşallah. <laughs> Çok iyi Mahmut abi. Vay.
Ya direkt sallanıyor.
Evet, direkt sallanıyor. Evet evet. Maşallah.
Öyle altmış tur yetmiş tur atıyor sırtımda.
Atıyordun atıyordun. Tamam Mahmut abi.
Ama
Çok teşekkürler ya bu arada. Çok sağ ol.
çocuk da salıncak yapsın diye şey yaptım.
Evet.
Biraz alçak yaptım.
Evet. Güzel güzel.
Fakat çok zevkli ya.
Evet, şöyle e, Mahmut abimizin malikanesinden e, çekiyoruz görüntüleri. İstersen şey, şeye de bakalım mı? Senin e, meşhur R D N'e, R D N'e de bakalım.
Ardiye bakalım. Gel.
R D N'e de bakalım.
Benim atölyem orası. Zıpkın.
Evet, şu anda Mahmut Bir abimizin e, meşhur R D S'ine geldik. Şöyle bir ufak bir e, R D tanıtımı yapalım Mahmut abimize. Evet Mahmut abi.
Evet bak freze, matkap, e, flex taşım, işte kaynak makinem, böyle atölye, her türlü takım, düzen, zıpkın imalatı, montajı,
Evet. Evet. Montajı. Yani bu kullandığın spor dallarının e, ekipmanlarının bakımını değil mi?
modifiye yapıyoruz burada. Tabii.
Hepsini burada yapıyorsun.
Tabii hepsi. Aynen tenis raketlerim.
Oo maşallah, tenis raketi de varmış.
Hepsi. Hepsi var, hepsi var. Voltalar, masa tenisi var.
Oo, her şey var. Masa tenisi var.
Gig Bulletin var yani.
Ay maşallah. Ee, yani bu elli yıl içerisinde yaptığın e, değil mi Mahmut abi? elli yıl içerisinde yaptığın tüm spor dalları.
Tabii tabii. Tenis kortunda daha iddialıyım.
O badminton da var arkadaşlar. Badminton sporu da yapmış.
Bir de raketlerim nerede?
Çok güzel.
üç dört tane de raketim var uygun.
Evet.
Kısa, büyük, uzun. Buraya sıkıştırdım ama.
Evet.
İşte bir motive, karışık çok.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, Mahmut Pir abimiz, efsane dalgıç, Sapanca Kırkpınar'daki malikanesindeyiz. Ee, Mahmut abimizle e, et, bugün benim hem bozulan regülatörümün tamirini beraber yaptık. Ee, sağ olsun yardımcı oldu bana. Ee, elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık ve tam bir nevi tamirini yaptık gibi bir şey oldu. Ee, şu anda işte Mahmut abimizin e, evinin e, ardiyesindeyiz. Ardiyesini çektik. Şöyle sizlere bir de şeyden çekeyim. E, evinin etrafını çekeyim sizlere. E, ondan sonra şöyle bir arka tarafında e, Mahmut abinin Zodyağı burada bulunuyor. Zodyağını çekeyim sizlere. Şöyle e, hatta çeki demiri taktırdık Mahmut abiye. Çeki demiri taktırdıktan sonraki e, şunla bununla şeyle e, römorkla şeyi taşıyacak. Şu gördüğünüz zodya taşıyacak. E, şu, bu şekilde zodyağını da göstereyim sizlere, çekeyim.
Şöyle Zodyak'ını göstereyim size. Evin arka tarafı gölge alan tarafına çekti. Mahmut abi şöyle seni de alalım abi. Evet.
Evet bak torunun adı.
Şimdi tanıt, tanıtımını yap abi sen.
Evet, Zodyağımız üç yetmiş, beş kişilik.
Dinliyoruz seni.
Bak e, liman kaydında yeni yaptırdık. Torunumun adı. Torunumun e, şey hediyesi.
Hediye İnci diye yazdırmış.
<laughs>
Evet, çok güzel.
e,
Güzel bir yer. Yani burayı e, şeyi yaptırmandaki amaç neydi Mahmut abi? Yani bu bölge için. Niye bu astın bu bölgeye? Onu az çok senden alalım.
şimdi bunu kat, katlanarak kullanıyordum. Çabuk yıpranıyor. Hem yıpranmayı engelli, rütubetli yere koymamak lazım. Şişik tutmak lazım.
Evet.
E, römorkum yoktu. Yeni edindim römorku. Balığa giderken römorka koyuyorum. Taşıması kolay. Suda bagajda katla çıkar telaşesi yorucu oluyor. E bir de dalış için gittin, yorgun gitmeyeceksin Meran'a.
Evet. Evet.
E buradan Kerpe'ye gidiyoruz, Bağırganlı'ya, Karasu'ya, Saroz'a gidiyoruz, Marmara'ya, Armutlu'ya, her tarafa geziyoruz.
Evet. Evet.
İşte böyle boşta çıkmıyoruz diyelim. Deniz bereketli.
Şimdi bu, bu römork nasıl? İşini gördü mü abi?
Gör, gördü, hatta bana büyük geldi.
Almışın bu büyük geldi değil mi?
Yani benimkisi üç yetmiş, bu beş metrelik tekneler için.
beş metre. Yani senin e, o zaman işini görecek anlaşılan beş metrelik bir römork senin işini görür o zaman.
Şimdi bu görür. Hatta bu büyük geldi. Bu benim bir arkadaşımın bana hediye etti.
Evet.
Ben buna bakarak daha küçüğünü yapacağım.
Daha küçüğünü. Evet.
Küçüğünü yani üç buçuk metrelik yapacağım ki taşırken rahat edeyim.
Evet. Zaten anlaşılan e, bu model seni bir örnek bir model olmuş oldu senin için.
Onun için, evet onun için.
Kafanda. E, biz zaten bunun e, ben şeyde de gördüm. Sen de görmüşsündür. Alüminyum olanları, alüminyum kaplama olanlar daha hafif olur.
Tabii. Tabii.
Taşıma en azından e, arabayla çekerken.
Hedefimiz
Bu arada e, beraber e, Adapazarı e, benim çektiğim YouTube kanalımda zaten göreceksiniz. Erenler bölgesinde e, Adapazarı Erenler bölgesinde Mahmut abinin arabasının Opel arabasına da çeki demiri beraber taktırdık. E, Erenler bölgesinde. Nasıl Mahmut abi çeki demirini memnun musun?
çok güzel. Çok güzel. Yani arabanın orijinal e, markasını veriyorsun. Arabaya uygun yurt dışından geliyor.
Evet.
Süper. E, kullandık da. E, çok memnunuz. Sayende fiyatı da uygun oldu.
Sağ ol, siz de sağ olun.
Yani
Ee, böyle bir en azından kafamızdaki arka tarafı geçelim Mahmut abi, şöyle bir evin etrafını en azından tanıtımını yapmış olursun.
işte bak böyle salatalıklar, domatesler, salatalıklar, nanesi var, gül çeşitleri var.
Evde. Evet, domatesleri görüyorsunuz. Evet, şöyle. Evet.
Bak
Arkadaşlar bu arada sürekli tekrarlıyorum. Ee, Mahmut abimiz e, bu Marmara bölgesi Marmara bölgesinde e, sayılı e, dalgıçlardandır.
mis gibi.
Yani e, derinlik açısından serbest kırk metrelere kadar inip e, kırk metredeki e, meraları bulup o merada güzel balıklar avlayan kişidir. Yani kendisini zaten e, sürekli söylüyoruz ama tanıtmakta yarar var. Yani bu videoyu ilk açanlar için e, bu kimdir diye soranlar olursa e, Mahmut Pir diye yazdığınızda zaten e, az çok bilgilerini zaten e, Google'dan bulabilirsiniz. Ee, bu şekilde. Hamağınız da bu arada Mahmut abi güzelmiş.
E, evet, yorgunluğumu burada atıyorum ve bu hamağı kendim yaptım. Kendim ördüm.
Evet. Evet.
E, işte böyle gölgede, böyle nar ağacının altında, karayemişin altında. Herkese nasip olmaz. Bak salıncak yine böyle bir keyif salıncağı.
Evet. Salıncak için e, kendi imalatın değil mi abi?
Bu da kendi imalatım. <laughs> Ya işte heves ettik böyle bir, bir hiçbir yerden kopyalamadan deneme yanılmayla öyle şey yaptık.
Çok çok güzelmiş bu arada. Salıncağın bu arada. Evet.
Bak bu da bir şazlong.
Evet, çok güzel. Onu da bu şey döneminde mi yaptı Mahmut abi?
Yeni bu koronavirüs tabii tabii bak burada kitabını okurken, dinlenirken, gazeteni okurken bunu bunu da
Korona döneminde değil mi? Yani çok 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 güzel yani bunun imalat ve pateni sana ait o zaman bunun.
sana ait. Tabii ben bunu Seka kampında uzun yıllar çalıştım.
Sana.
Oradan kopyaladım. Seka'da bunlardan her barakaya beş tane veriyorlardı.
Evet.
Ve bunun patenti de yurt dışından gelmiş. Seka'yı kuran Almanlar.
Evet.
Bunlar e, Türkiye'ye din, Seka susuz çalışmıyor. Seka kampında kamp kurmuşlar. Suyu gölden tazeliyorlar derken yüz kişilik bir kamp kurmuşlar baraka.
Evet. Evet.
Her barakaya bundan beş tane veriyorlar. Herkes eğleniyor, dinleniyor çalışan insanlar.
Evet.
Alman disiplini böyle bir şey işte.
Alman disiplini yalnız
Biz de onu kullandığım aklıma geldi. Ağaçları kestaneden kendim yaptım. Destereyle, bıçakla e, uydurduk bir şeyler.
şey nasıl? Bunun e, yağmur falan gördüğü zaman etki.
Hiç etkilemiyor. Kestane ağacı hiç yağmura çamura etkilenmiyor.
Evet.
Tabii bu vidalar hep paslanmazdan.
Çok. He, vidalar da paslanmaz.
Bu şeyler, ağaç vidaları hep paslanmazdan.
Yani yağmur da görse paslanma derdi olmaz.
Hiç yok yok.
Uzun süreli üstünü çok güzel.
Boyadım beyaza da. İşte böyle hobi olarak yapıyoruz.
Bir göstereyim şöyle detaylı size. Gerçekten o sırt dayama olsun, şey olsun. Süper bir dizayn yapmış. Yani boş vakitlerinde dalış yapmadığı dönemlerde e, yaptığı ürünleri görmüş oluyorsunuz. Şöyle arka bahçeden gene görüntüler göstereyim ben size. E, şöyle arka bahçesi, arka bahçesindeki evet şey çam ağaçlarını görüyoruz. Evet, iki tane yan yana çok güzel ikisi de çam ağaçları. Şöyle şu ağaçların e, ismi neydi?
Bu karayemiş.
Kar He.
Karadeniz'de taflan diyorlar. Karayemiş. Hatta yemişleri olmuş vaziyette koparıp verebilirim.
Evet. Üst, üstte var tahminim. Ben gördüm orada. Şeye benzettim Mahmut abi onu biraz.
Kiraza benziyor, kiraza.
Ee, kiraza benziyor değil mi?
Hı, bak.
Kiraza benzeyen bir ürün. Evet.
Bak Ersin.
Evet.
Çok da güzel yani.
Ee, aa, çok da güzel bir ürün.
Çok da güzeldir. Yiyebilirsin. Hiç ilaçlı falan değildir.
Bir bakalım. Bir bakalım tadına.
Organik kopar.
Tamam. Şöyle bir tadına bakalım nasılmış. Oo, çok çok güzelmiş.
Reçeli, reçeli marmelatı yapılır.
Hmm, tamam. Şöyle bir tane daha alayım ben. Tamam, teşekkürler abi.
Yağmur yağıyor diye örttük üzerini.
He, tabii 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 masalar biraz bugün arkadaşlar.
Masamızda. Beş çayı, beş çayını burada içiyoruz, yiyoruz.
Evet, biraz bugün hava biraz kapalı. Yani e, sıcaklık böyle yirmi dört yirmi beş derece ama şey e, kapalı bir hava var bugün.
Bahçede her türlü meyve var.
Evet.
Limon, yedi veren limon.
Şöyle bakalım bir de bahçeye.
Bak salatalık.
Evet. Hmm, evet.
Bak Manolya'nın üzerinde salatalık var bak.
Ee, ay maşallah.
Salatalıklar var.
Şöyle salatalık manolinin üzerinde ufak salataları görün böyle. Çok güzel salatalıklar.
Tabii ya günlük toplayıp yiyoruz.
Evet.
Bak mandalina şey limonlarımız var.
Evet, limonlar var burada.
O da, öbür tarafta mandalina var. Gülü, gülün
Şöyle yan taraflar, yan taraflar e, evet arkadaşlar, şöyle yan tarafları görüyorsunuz.
gülün her rengi var.
Gülün her çeşidi var. Yani bahçe gerçekten e, burası cennetten bir köşe derler ya. Mahmut abi burayı gülleri, evet.
Odakla. Hanım sağ olsun, hanımın şeyi.
Şöyle, evet, çok güzel yapmış.
Galatasaray'ı sevenler bak sarı kırmızı bu.
Evet, sarı kırmızı.
Şu anda yağmur bozdu.
Ben bir Galatasaraylı olarak evet.
Bak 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 şunu odakla bak. Tam sarı kırmızı bak.
Evet, sarı kırmızı. Evet, tüm tüm takımlı takımları severiz ama burada da bir sarı kırmızı olması ee,
Evet. Övünmek gibi olmasın. Ben de Fenerbahçeliyim. Niye?
yani evet.
bin dokuz yüz elli dört yılında Kırkpınar, Sapanca Kırkpınar Gençlik Spor Kulübü bin dokuz yüz elli dört yılında amcamın kulüp başkanlığında kuruluyor ve Fenerbahçe bir takım forma hediye ediyor Sarı Lacivert.
Hı.
Onun için Kırkpınar'ın yüzde doksanı Fenerbahçelidir.
Evet. Fenerbahçe'dir. He, anladım.
Evet, o yüzden yani.
Evet.
Fenerbahçe'ye de üç dört tane topçu buradan gitmiştir.
Evet.
Mesela eskilerden Ertuğrul abi var.
Evet. Evet.
Rahmetli oldu. Fenerbahçe'nin ilk topçularından.
Evet.
Yani Sapanca'mızdan güzel topçular yetişmiştir yani.
Evet, şimdi bahçenin ön tarafına doğru geliyoruz şöyle. Ön tarafından size görüntüler alacağım. Şöyle ön tarafında cam mekanlı bir yer. Çok güzel. Burayı da güzel. Yani burayı Mahmut abi sonradan yaptın değil mi?
Sonradan sonradan yap, sonradan kapat. Ömrümüz orada geçiyor. Manzara var, cam mekan, kış bahçesi gibi.
Evet. Evet.
İşte bu bak bunlar kışın sonbaharda sararıyor.
Hmm, evet.
Nandina deniyor. Nandina.
Güneş enerjili şeyler de koydun tahmin ediyorum.
Onlar gece ışıklar güzel oluyor. Gece kendi kendine yanıyor. Ne bileyim işte böyle.
Evet. Ön tarafını da böyle süs eşyaları koymuş.
Yani çimenler, doğa harikası, ne bileyim seviyoruz işte tabiatı.
Evet. Şöyle. Evet. Evet. Ee, evet.
kırk yılımız İzmit'te geçti. Köyümüz burası, babadan kalma yerleştik. E, haliyle emekliliğin tadını çıkarıyoruz köyümüzde. Köyümüzde çok güzel.
Evet.
Herkese tavsiye ederiz. Türkiye'nin en güzel köylerinden yani.
Ma Mahmut abimiz, abimiz de bu arada ben Çerkezim. O da kendisi de Çerkez.
Tabii anne tarafından Çerkez, Ibık Çerkezlerinden.
Aynen. Bu Çerkez. Ben ee, baba tarafı benim Şapsı, anne tarafı Abzak. O yüzden e, biz, benim tarafta iki taraflı Çerkezim ben de. Mahmut abi de e, anne tarafından. E, evet arkadaşlar, e, Mahmut abinin malikanesinden e, görüntüler bu kadar.
Çerkez, baba tarafımız Laz.
E, beni izlemeye devam edin. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Yani bu doğa harikası e, malikaneyi herkese izlemesini tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.